Dorothy'nin ilk yaşamı ve yeniden doğuşu. üç yaşındaki Dorothy, evde oynarken merdivenlerden düşerek bilincini kaybeder. Ailesi onu bulduğunda nefes almıyordu ve doktor çağrılmasına rağmen hayatını kaybeder. Ancak, doktor ve ekip bir saat sonra ölüm belgesini getirmek için geri döndüklerinde, Dorothy'nin oyuncaklarıyla oynarken bulurlar. Davranış değişiklikleri ve kabuslar. Dorothy, bu olaydan sonra büyük değişimler gösterir. Geceleri kabuslar görmeye başlar ve rüyalarında sütunlar, bahçeler ve havuzlar olan bir binada olduğunu söyler. Sürekli aynı rüyayı görür ve eve gitmek istiyorum diye ağlar. Müze ve Antik Mısır'a ilgi. Ailesi Dorothy'yi British Museum'a götürdüğünde, küçük kız Antik Mısır bölümüne hayran kalır. Firavun heykellerini gördüğünde sıra dışı davranışlar sergiler, heykellerin ayaklarını öper ve orada bulunanlara, tanrıların huzurunda nasıl ayakkabıyla dolaşırsın diye bağırır. Bir mumyaya bakarak, bunlar benim halkım der. Mısır Ansiklopedisi ve hatırlama çabaları. Dorothy yedi yaşına geldiğinde, babası ona bir Mısır ansiklopedisi alır ve küçük kız hiyerogliflere meraklanır. Annesine hatırlamaya çalışıyorum diye cevap verir. Bir tarih dergisinde, Dorothy Abidos şehrindeki bir tapınağın görseline denk gelir ve burası benim evim der. Anıların netleşmesi ve reenkarnasyon. Dorothy büyüdükçe anıları daha da netleşir ve kim olduğunu, ne zaman yaşadığını hatırlar. üç bin yıl öncesinde yaşamış olduğunu ve reenkarnasyon ile ilgili açıkça konuşur. Kilise ve Mısır inançları. Ailesi, Dorothy'nin kilisede hoş karşılanmadığını öğrenir, çünkü Dorothy, İncil'deki Mısır zalimliğini anlatan ilahileri söylememektedir. British Museum ve Mısıroloji. Dorothy, British Museum'da çok zaman geçirir ve müzenin baş Mısırologu ona hieroglif yazmayı öğretir. Dorothy'nin bu dili öğrenmesi çok hızlı olur. Hor'un sesi ve kitap. on beş yaşına geldiğinde, Dorothy geceleri uykusundan uyanır ve Hor adında bir varlığın sesini duyduğunu, ona her şeyi yazmasını söylediğini belirtir. Bir yıl boyunca, yarı trans halinde, sesin söylediklerini hem İngilizce hem de Mısır dilinde not alır ve yetmiş sayfalık bir kitap oluşturur. Geçmiş yaşamın hikayesi. Dorothy, yazdığı hikayenin kendi hayatının hikayesi olduğunu anlar. üç bin yıl önce yaşamış, Bentreşayt adında Abidos'ta doğmuş bir kadın olduğunu yazar. Babası asker, annesi sebze satıcısıdır. Bentreşayt annesi öldükten sonra tapınak rahibesi olur, Firavun birinci Seti ile yasak bir ilişki yaşar ve hamile kalır. Yeminini bozduğu için ölümle cezalandırılacağını öğrenince intihar eder. Mısır'a dönüş ve evlilik. Dorothy, hafızası yerine geldikten sonra Mısır Halkla İlişkiler dergisinde iş bulur ve Mısırlı iş adamı Eman Abdel Meguid ile evlenir. Mısır'a gitme şansı yakalar ve reenkarnasyona uğramış bir Mısırlı rahibe olduğunu kanıtlama fırsatı bulur. Om Seti, Dorothy'nin evliliği uzun sürmez ve Mısır adetlerine bağlılığı nedeniyle eşinin ailesiyle tartışmalar yaşar. Oğlu Seti'ye adını verir ve kendi adını Om Seti olarak değiştirir. Mısır Eski Eserler Bakanlığı, bin dokuz yüz otuz beşte Mısır Eski Eserler Bakanlığı'nda iş bulur ve hızla tanınır. bin dokuz yüz elli ikide Abidos kazılarından sorumlu arkeoloji ekibinde işe girer.
Abidos Tapınağı ve Kehanetler. Dorothy, tapınak bölgesinde çok vakit geçirir ve tapınağın henüz keşfedilmemiş bölümleri hakkında bilgiler verir. Bakanlık yetkilisiyle birlikte tapınağı gezer ve her köşesini bildiğini kanıtlar. Tapınağın altında kadim bahçeler ve havuzların olduğunu söyler ve arkeologlar bu kalıntıları keşfeder. Yeni keşifler ve iddialar. Dorothy, tapınağın kuzeyinde gizli bir bölme olduğunu söyler ve kazılar sonucu bu bölgede keşfedilir. bin dokuz yüz altmış dörtte emekli olmasına rağmen, bakanlık ona işe gelme ve projelerde bulunma hakkı tanır. Nefertiti'nin mezarı ve Sphinx. Dorothy, Nefertiti'nin mezarının Tutankamon'un mezarının altında gizlendiğini iddia eder. iki bin on beşte bu iddia, gelişmiş teknoloji ile doğrulanır. Sphinx'in altında gizli bir kadim kütüphanenin bulunduğunu söyler ve bu da lidar taramasıyla bulunur. Tanrılara ait kapı. Dorothy, Abidos Tapınağı'nın altında, tanrılara ait bir bölüm olduğunu ve bu bölümde tanrıların gökler ve yer arasında seyahat etmesini sağlayan bir kapı olduğunu iddia eder. Lidar kullanılarak bu odada bulunur, ancak Mısır hükümeti kazı yapılmasını yasaklar. Reenkarnasyon inancı.
Gelen sesli arama aşk.
Reenkarnasyonun yaygın bir inanç olduğu ve Doğu felsefesinde detaylı olarak açıklandığı belirtilir.
Gelen sesli arama aşk.
Ruhların, tanrısal varlık seviyesine gelene kadar sürekli bir döngüde hareket ettiği ve önceki yaşamdaki iyilik veya kötülüklerin sonraki yaşamı etkilediği anlatılır.
Gelen sesli arama aşk.
Sonuç, Dorothy Eady'nin hayatı, reenkarnasyonun en büyük kanıtlarından biri olarak gösterilir ve üç bin yıl önce kendi hayatına kıyan bir Mısır rahibesinin, günümüzde kadim Mısır'a dair paha biçilmez bilgiler bıraktığı vurgulanır.
Gelen sesli arama aşk. Gelen sesli arama aşk. Gelen sesli arama aşk.